Pek çok burun estetiği hasta adayı için burun estetiğinin erken döneminde yaşayacakları şeyler büyük bir korku sebebidir. Çok moraracak mıyım, çok ağrım olacak mı, başka terslikler yaşayacak mıyım gibi. Gelin bunları konuşalım bugün biraz. Burun estetiği ameliyatı hastane ortamında genel anestezi altında yapılır. Benim uygulamam bu şekilde en azından. Genel anestezi nedir? Sizin tamamen uyuduğunuz ve hiçbir şey hissetmediğiniz bir bilinç durumudur. Aslında rüya bile görmezsiniz. Yani bilinç durumu demek de yanlış. Çünkü bilincinizin on-off tuşuna basılmış ve kapatılmış gibi. Ameliyat bitip siz uyandırılırken sizi ameliyatın bittiğini ikna etmeye çalışıyoruz. Öylesine hissetmediğiniz bir dönemden bahsediyorum. Uyandığınızda burnunuzun içinde silikon tamponlar oluyor. Burnunuzun üstünde de plastik bir atel oluyor. Ee, ve en az dört saat hastanede dinlendiriliyorsunuz. dört saat sonra çoğu hastamız eve gidebilecek kadar iyi durumda oluyorlar. Ama hastane odası sabaha kadar bizim olduğu için isterseniz kalabilirsiniz bir gece hastanede. Hastalarımızın yarısı ilk uyandığında hafif ila orta şiddetli burunlarında bir sızlama hissettiklerini söylüyorlar. Ağrı kesici verilince bu sızlama geçiyor ve sonrasında yüzde doksan hastam tekrar ağrı kesici kullanmak zorunda kalmadıklarını ifade ediyorlar. Ameliyattan çıktığınızda yüzünüz pırıl pırıl olacak. Herhangi bir morluk, şişlik olmuyor. Ee, yüzde doksan dokuz hastamızda e, hiç morluk görmüyoruz. E, fakat her hastamızda mutlaka yüzde şişlik görüyoruz. Ne zaman oluyor? Ortalama ameliyattan yirmi saat sonra göz çevresinde renksiz, morluksuz bir şişlik başlıyor herkeste. Bu şişlik ertesi gün biraz daha artıyor ve yanak bölgesine inmeye başlıyor. Üçüncü gün inmeye başlıyor ve beşinci gün sihirli bir değnek değmiş gibi yüzünüz tamamen normale dönüyor. Ee, evde geçireceğiniz süreçte yatağa bağımlı olmayacaksınız. Dediğim gibi yüzde doksan hasta ağrı kesici kullanma ihtiyacı bile duymuyor. Home office çalışan insanların çoğu çalışabilir durumda oluyorlar. Fakat müşteriyle birebir ilişki içine girmeniz gereken e, işlerin yapılması pek mümkün değil. Çünkü yüzünüz ilk beş gün şiş olacak. İlk beş gün içerisinde hastaları en çok zorlayan şey burun içindeki silikon tamponların varlığı. Silikon tamponlar varken burnunuzdan pek iyi nefes alamayacaksınız. Her ne kadar bunlar e, olukları var ve oradan nefes girme şansı var ama genellikle birinci ya da ikinci günden sonra kan pıhtısıyla falan bu oluklar tıkanabiliyor ve çok iyi nefes alamıyorsunuz burnunuzdan. Bu da gece uykusuz kalmanıza neden olabiliyor. Burun estetiğiyle ilgili temel zorluk bu. Yani öyle morluklar içerisinde, ağrılar içerisinde yatacağınız bir dönem hayal etmeyin. Sadece burnunuzdan iyi nefes alamadığınız ve yüzünüzün beş gün şiş olduğu bir dönem hayal edin. Beşinci günde burun içindeki silikon tamponları alacağız. Bunların çıkışı zor değil. Çünkü bunlar silikon e, ve rahatlıkla mukozaya yapışmadan kayıp çıkıyorlar ve çıkarken de ağrıya sebep olmuyorlar.
Burun üstündeki plastik ateli de alıyorum beşinci günde ve burnunuzu ten rengi bantlarla bantlıyorum. Yani bu şekilde beşinci ya da altıncı günde yüzünüz normal, sadece burnunuzun üstünde ten rengi bantlar olarak normal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Peki erken dönemde morluğu ve ağrıyı engelleyen teknik nedir? Neden eskiden anlatılan şeyler daha korkunçtu da şimdi öyle değil? Ee, şimdi burada tekniğe çeşitli isimler verildiğini de duyuyoruz. İşte piezo tekniği ya da işte preservation rhinoplasty falan. Ben tekniğe bir isim koymayı doğru bulmuyorum. Çünkü dünyadaki her burun estetiği yapan doktor kendince farklı şeyler uyguluyor. Herkes bir isim koysa çok fazla e, karışıklık olurdu. Morluğu ve ağrıyı temel olarak engelleyen şey burnun yumuşak dokuların içine kan sızmasının engellenmesidir. Bunu sağlayacak herhangi bir teknik uyguladığınız zaman derinin altına kan sızmadığı için morluk olmuyor. Vücudunuz herhangi bir yerini bir yere çarptığınız zaman morarır ya, oraya da bastırdığınız zaman bir ağrı hissedersiniz. Çünkü derinin altındaki kan enflamasyona sebep olup dokunmayla ağrı hissetmenize neden olur. İşte aynı şekilde yüzünüzde de morarmayı engellediğimiz zaman ağrıyı büyük oranda engellemiş oluyoruz. Kalan tek faktör yumuşak dokuların şişmesi ve plastik atelin bu şişliği engellemesinden doğan bir ağrı olabilir. O da dediğim gibi hastaların sadece yüzde onunda ağrı kesici kullanma ihtiyacı doğuracak kadar bir ağrıya sebep oluyor.